Merhaba canlar. Siz de bir domates aşığıysanız ve onu her mevsimde ve her yemekte yanınızda bulmak istiyorsanız güneşin yüzünü bolca gösterdiği günlerde domates kurutma konusunda sorular aklınızda uçuşmaya başlamıştır. Madem ki yazın güzelliğini kış mevsimine doğal bir şekilde taşımak istiyorsunuz, hadi buyurun. Öncelikle kurutmak istediğiniz domateslerin su miktarı az olan domateslerden seçmeniz gerektiğini unutmayın. Tukaş domates bazı yörelerde yumurta domates de deniyor. Kurutmak için daha uygun bir domates çeşididir. Yıkayıp suyunu süzdürdüğümüz domatesleri dikine doğru ortadan ikiye bölelim. Yeşil sap kısımlarını temizleyelim. Domatesin diğer yarısını da tekrar dik olarak ikiye bölelim. Dörde böldüğümüz domatesleri temiz bir beze veya pişirme kağıdının üzerine dizelim. Domateslerin üzerine bir miktar kaya tuzu serpiştirelim. Tuz miktarını fazla kaçırmamaya dikkat edin. Kurutacağınız domatesleri tuzlamak için işlenmiş tuzlar yerine kaya tuzu tercih ederek daha sağlıklı bir seçim yapmış olursunuz. Domates dilimlerinin tamamen kuruması havanın nemine ve güneşin şiddetine bağlı olarak birkaç gün ila bir hafta sürebilir. Afiyet şifa olsun.